Evet, merhabalar hocam. Söylediğiniz gibi devreyi kurdum. Calculate işlemini endüktör reaktansa göre ayarladım. 2pi çarpı F çarpı L olarak işlemi yazdım buraya. Devremizde anahtar aktif ettiğimde direkt label ekleyeceğim buraya. Label ekledikten sonra 3 aktaracak. 3'teki calculate işlemimizi yapıp buradaki sonuç verecek. Sonuç verdikten sonra karıştırma süresini dönüştürüp çalıştıracak. Label'larımı ekleyeyim. 3 ve 4'ü ekliyoruz. Buraya ismimiz, soy ismimizi yazıyoruz. Burası normal süremiz. Evet, PLC'mi açıyorum hemen. Geliyorum. Evet hocam, PLC'mi açtım. Şimdi burada anahtarımızı aktif ettiğimizde Arda Bozdağ direkt Network 2'yi atlayıp 3'e geçecek. Ve buradaki işlemimizi yapıp sonucu aktaracak. Yapalım. Evet, aktif ettiğimizde buradaki süremizi 7 saniye 34 milisaniye olarak ayarladı. Ve burada başlattığımızda o süreyi sayacak. O süreyi sayıyor şu an. Evet, saydı ve durdurdu. Yukarı tarafı da durdurdu. Evet, bunu saati kapatıyoruz. Ve anahtarı kapattığımızda normal olarak çalıştıracağız şimdi. Normal süremizi aktif ettiğimizde burası normal süremiz olan 5 saniyeyi atıyor. Buradan tekrar çalıştırdığımızda normal süremizi çalıştırıyor ve 5 saniye sonunda tekrar motoru durduracak. Bu kadar da hocam ödevim.